Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video çekeceğim. Bugün menüde yaprak sarması ve lahana sarması var. İkisini bir karıştırıp saracağım. Şöyle ben sararken siz de bana eşlik edin istedim. Tabii ki izlemeye geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım bakalım. Siz hiç yaprak sarmasından lahanayı karıştırıp sardınız mı? Ben genelde karıştırıp sararım yani. Çünkü çocuklar yaprak yiyor. Biz lahanayı seviyoruz. Öyle lahana zamanı böyle bir karışık sarıyorum galiba. Az kalmış, kaynayacak. Önce bir yaprağı haşlayayım. Lahananın üzerine ben böyle biraz tuz, suyuna tuz atıyorum yani. Çünkü yaprak basma olduğu için, şöyle basma yaprak olduğu için tuzlu oluyor. Pişerken de hiç tuz atmıyorum. Biraz da içine atıyorum. Başka da atmıyorum yani. Şöyle önce yaprağı bir haşlayalım. Daha sonra onu haşlarız. Şöyle kaynadı galiba. Şöyle koyayım. Şöyle yaprağı haşlayalım. Biraz haşlıyorum ben tuzlu suyu gitsin diye bunun. Yani basma olduğu için ben böyle suda 1-2 dakika bir kaynatıyorum. Kimi üzerine sıcak su da döküyor da ben öyle yapmıyorum. Yani kettle'da ısıtıp sıcak su dökenler de var. Ama ben böyle kaynar suda 1 dakika, 2 dakika falan bir kaynatıyorum bunu. Da suyun içinde tuzunu daha iyi alıyor böyle olduğu için. Şöyle. Hatta şöyle de şeyi doğradım ben. Sarımsak, soğan, maydanoz doğrayacağım. Biz et koymayız içine. Bazı yerlerde et koyan da var arkadaşlar ama biz et koymayız. Yani etli yemezler. Kıymalı filan koyanlar, yapanlar var. Ama bizimkiler sevmiyor öyle olunca. Şöyle çıkaralım bunu artık. Çünkü çok da beklettiğin zaman yani 1-2 dakikayı geçtikten sonra yırtılma oluyor. Ondan sonra böyle 1 dakika, 2 dakika falan bir tutuyorum sıcak suyun içinde. Başka da tutmuyorum. Akşam yemeğim de hazır olunca vallahi akşama kadar <laughs> rahat oluyorum. Yani şöyle lahanayı haşlayalım. Tuz atayım biraz içine. Şöyle biraz tuz atalım.
Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Çünkü pişerken tuz atmıyorum. Yaprak tuzlu olduğu için. Lahanayı da böyle haşlarken atıyorum tuzunu. Şöyle hepsi çok mu olacak galiba? Şöyle biraz şu bir haşlansın. Bence. Şöyle yanına çıkartalım. Zaten lahanayı da çok haşlamaya gerek yok. Sıcak suyu gördü mü hemen oluveriyor. Şöyle. Birazcık yumuşasın. Lahanam da tam sarmalık yani, yumuşak böyle. Turşuluk değil. Lahanalık. Lahana, ay lahanalık diyorum pardon. <laughs> Sarmalık. Dilim sürçtü. Şöyle. Arkadaşlar şöyle öbürünü de koydum içine ben. Şöyle. Bu da haşlansın. Biraz haşlayalım. Eşimle ben lahana seviyoruz. Çocuklar yaprak seviyor. O yüzden böyle kışın karıştırıyorum. Yazın zaten hep yaprak oluyor. Lahana çıktığı zaman da yani karışık bir şeyler <laughs> çıkıyor ortaya. Böyle karıştırıp sarıyorum. Şöyle yaprağımızı haşladık. Yaprağımız da çok güzel. Annem yapmış. Bastırmış. Bunları şöyle gayet de güzeller. Yumuşacık. Şöyle çıkartalım. Bence artık yeterlidir diye düşünüyorum. Şöyle haşladık arkadaşlar. Yani bir akşam yapalım. Evet arkadaşlar şöyle ben şeyi doğramıştım. Soğan, sarımsak doğramıştım. Maydanozunu da doğrayayım arkadaşlar şöyle. Maydanozu yıkamıştım.
Şöyle ondan sonra pirincini falan yıkayıp koyalım malzemelerini. Ve sonra saralım. Şöyle maydanozunu da doğradık arkadaşlar. Şöyle pirinci yıkayayım ben. Böyle biraz suyunu şey yapsın. O suyunu şey yapana kadar şöyle malzemelerini koyalım. Biraz tuz atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Biraz karabiber. Evet arkadaşlar, ben biraz da sumak tozu atıyorum. Gayet de güzel bir lezzet veriyor sumak tozu. Böyle sarmanın içine. Şöyle yani biraz da ben 2 kaşık kadar attım içindeki kaşıkla. Şimdi buna salça yağı falan koyacağım. Şöyle getireyim salça. Şöyle ağzını açayım. Şöyle. Bu tatlı biber salçası. Biraz tatlı biber salçası koyalım. Bu da acı biber salçası. Annem yapmış. İkisini de el yapımı. Bu çok acı. Bu kadar koysam yeterlidir. Yani çocuklar yiyor da çok acıyı yine de çok koymuyorum yani ben. Şöyle biraz da domates salçası koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle biraz da yağ koyalım. Şöyle. Şöyle. İşte suyunu. Böyle bizimki salçalı falan olur yani bazen. Bazı yerlerde böyle kuş üzümlü falan yapıyorlar ama beyaz bizimkiler mümkün değil. Yemezler <laughs> öyle bir şey yani. Bizim sarmamız böyle zeytinyağlı. Bol zeytinyağlı olur. Ve salçası da bol olur. Yani biz böyle salçasız yemek yiyemeyiz. Yemezler yani, alışık değiller.
Şöyle karıştıralım. Bakın böyle olur bizim yemeklerimiz arkadaşlar. Bol salçalı, yağlı olur yani. Acısı bol. Yani bizim çocuklarımız da alışmıştır acı yemeğe. Onlar da yiyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben hazırladım. Şöyle şuralarına da kazan dibine koyayım. Şöyle çöplerini falan. Daha güzel olur yani. Şöyle çöplerini alalım. Şimdi şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, kim böyle tabakta sarıyor da ben mümkün değil tabakta saramam. Öyle alışmamışım çünkü böyle tabağın üzerinde. Akşama kadar anca <laughs> sararım öyle yani, saramıyorum öyle. Ben böyle elimde sararım. Biz böyle alışmışız yani. Annemgil de hep böyle yapardı. Biz tabakta sarmayız. Böyle elimizde sararız. Hani şöyle kopartırız. Böyle. Yani elim böyle alışmış benim de. Kimi tabakta sarıyor ama biz böyle hemen sararız. Şöyle çöplerini keseyim. Kolay olur. En azından. Böyle de saranlar hep dışında pirinç falan olur diyorlar ama arkadaşlar bizimkinde olmaz yani. Bak. Böyle gayet de ince de sararım ben. Şöyle yapalım. Hatay usulü yaprak sarması ve lahana sarması karışık. Bizim o taraflarda düğünlerde de yaparlar arkadaşlar. Böyle yazın düğün olduğu zaman lahana sarması falan yaparlar. Böyle kına bittikten sonra akşamdan sarmaya başlarlar yani. Sabah da erken de pişirirler. Önce öyle yaparlardı da şimdi çoğunluk yemek şirketine vermeye başladı yani. Biz küçükken hep hatırlıyorum ben <laughs> akşamdan böyle kına bittikten sonra akşamdan lahana sarması falan yaparlardı, dolma falan.
Ama şimdi kalktı. Pek nadir artık evlerde yemek yapma. Şimdi şeydi, hep yemek şirketlerine veriyoruz. Yani hepimiz veriyoruz. Artık yapan da bulamıyorsun çünkü artık eskiler yok. Böyle. Bakın arkadaşlar. Gayet de güzel sardım yani. <laughs> Birazdan çocuklar da gelir, öğle arasına geliyorlar okulda. Yani onlar gelmeden bitirirsem <laughs> iyi olur. Öğle arasına geliyorlar, sabah gidip tekrar gidiyorlar. Yani öyle olunca da biraz yoğun geçiyor günümüz. Şöyle diyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle sarıyoruz. Yani bunu tabakta sarsam saramam herhalde. Önce bir tarafa yaprakları, bir tarafa lahanaları koyuyorum ben. Hem alırken de kolay oluyor. Yani kim hanginde istiyorsa alması kolay oluyor öyle de olunca. Bir taraf lahana, bir taraf yaprak olduğu zaman. Dolmayı da çok yemiyorlar. O yüzden pek dolma doldurmuyorum. Şimdi yazın dolduruyorum da kuru dolmayı da sevmiyorlar. Öyle. O yüzden. Daha gerçi bizim buralar yaz da. Bugün hava biraz bozuk gibi. Yani Kasım'ın 25'i bugün. Ama hala hava sıcak. Dün mesela gayet böyle çarşıya çıkmıştım. Bayağı yakıcı bir sıcak vardı. Daha kış gelmedi. Çoğu yerlere yağmur, kar <laughs> falan yağıyor herhalde. Kar yağan yer var mı bilmiyorum ama Erzurum kesin vardır da Erzurum'a filan, ama bizim buralara kış geç geliyor. Yani çok bir kış görmüyoruz biz. Böyle bir iki ay filan, böyle Aralık, Ocak, Şubat gibi filan yani. Genelde biraz Şubat, Ocak sonu Şubat gibi filan bir soğuk oluyor. Başka da öyle bir soğuk olmuyor. Güneş oldu mu gayet sıcak. Yani bahar havası gibi oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yaprak sardık. Biraz da lahana saralım. Şöyle bir akşamlık olursa da yeterlidir.
Şöyle lahana daha kolay aslında sarılması. Biz böyle lahanayı da böyle sararız. Biraz büyük olur ama bir şey olmaz. Bazıları da böyle muska şeklinde sarıyorlar ama hiç öyle denemedim. Öyle de sarmayı da hiç bilmiyorum. Yani biz böyle dolar dururuz. Yani şöyle bizim sarmalarımız. Biz böyle sararız. Şöyle gayet de güzel olur yani. Lahana da biraz da yağlı olduğu zaman <laughs> lahana sarması daha güzel oluyor. Şöyle dışına falan çıktığı zaman yağı çok daha lezzetli oluyor. Şöyle arkadaşlar. Şunları da şöyle koyayım. Dolayıp bir sarma yapılır yani. Bakın. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Arkadaşlar bir beğeni atın lütfen. Yani çok bir şey istemiyorum <laughs> sizden. Bir beğeni atıp, bir like atıp, bir destek olursanız memnun olurum. Şöyle saralım. Küçükleri de sarıyorum ben, böyle yırtılmış falan değil. Yani oluyor hepsi. Böyle durdum mu, koydum mu? Lahana daha kolay <laughs> sarılıyor. Yaprak biraz daha çok oyalıyor. Ama lahana öyle değil. Evet arkadaşlar, ben şöyle çocuklar öğle arasına gelmeden sardım, bitirdim. Bir tarafa lahana, bir tarafa yaprak. Akşamki yemeğim hazır. Çok şükür. <laughs> Elhamdülillah. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir beğeni, bir like, bir abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir destek verirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.